Oğlum biraz sol yapsana adam. Değişik insan. Thank you. Sürmüyorsun be adam. Bak burada durdum çünkü bu solumdaki adam sürmüyor. Bak bu da sürmüyor. Sola geçecek. Aralardan geçiyoruz diye kızmayın. Bu trafikte bekleyemem. Bir sekans neticede. Bu bir terapi gibi ya. <laughs> Tabii dikkat etmek gerekiyor. Kimseyi tehlikeye atmadan geçiyoruz biz. Yavaş, sakin, ölçerek, planlı, gözlemleyerek. Bak bu adam sağa geçecek. Belli. Mesela bu adamı geçmedim. Niye? Adam çünkü belli ediyor, sağa geçecek. Bu da önüme kırma ihtimali olduğu için önümde kalsın. Evet, gitti zaten. Bak değişik sürüyor. Anlıyorsun ya insanları artık anlıyorsun yani bak. Dengesiz süreni hemen anlıyorsun. <laughs> Yine önüme atlayabilir. Bunun işi belli olmaz. O yüzden dikkat edeceğiz sürüş yaparken. Şuradan hemen sola kendimizi atalım. Mendili eline. Haydi bakalım. Şirinevlerin ara sokaklarına girdik.